Hello. Şimdi elimde birazcık portakal, elma ve havuç var. Bunlardan meyve suyu yapmaya karar verdim. Bir de bugün yani kahvaltıda duruyoruz. Hiç acıkmadık. Neden bilmiyorum. O yüzden şimdi bu meyvelerin suyunu sıkacağım. Belki meyve suyu falan içeriz. Böyle. Böyle bir sürü kocaman bir juice çıktı. Burada da pulp var. Şimdi onları şu bunlara koyacağım. Asla yapamayacağım böyle tekerle. Bir saniye. Şöyle huni kullanacağım çünkü asla doldurabileceğim gibi gelmedi. Ya, böyle bile koyamadım. Okay. Tamam. Bir tanesi hazır. Bunları hazırladık. İçinde elma, havuç ve portakal var. Sen niye orada duruyorsun?
Fotoğraf zannettim de.
Fotoğraf. <laughs> Böyle çok güzel gözüküyor. Anneannemin mantı makarnası. Clash oynuyorum. 7000 kupayım. Taste test. Çok ekşi olmamış. Hatta hiç ekşi olmamış. Nasıl? Beğendin mi?
Gayet güzel.
Bence bayağı iyi olmuş.
Çok iyi. Ha, açsana videosunu durdurayım mı?
Hı? Yok.
Telif atar bize.
Esle bize telif... Esle atmazsa YouTube atıyor mu?
Bilmiyorum. Atabilir.
Harika. Tamam o zaman.
YouTube atmazsa da Esile atabilir.
Şöyle dursun.
Kanalımıza abone olun.
Şimdi.
Parfüm dolumu içeriğinden gezi her türlü.
Oluyor mu sence şu an? Oluyor.
Hı.
Dur. <laughs> Bir dakika.
Hı.
Hı.
Tamam, olmaya başladı.
Tada.
Tada.
Oy. Böyle.
İrem açısıyla çekeyim mi?
<laughs>
Hı.
Pazar günü ben kar yağacak sanıyordum. Bugün başladı.
Girls, çıkmam lazım. Hızlıca bir sizi nereye koyabilirim? Koyacak yerim yok. Sizi şöyle tutacağım. Hızlıca bir maskara süreceğim. Hello girls. Böyle oldum. Hazırız. Okay. Otobüs bekliyorum. Ve sanırım benim tramvayım bozuk. O yüzden onun yerine bir streetcar, bir otobüs koymuşlar. Onu bekliyorum. Sürekli toplu taşımayla bir problem oluyor. So cute. Hey guys!
I love that. I could never say.
Those are my coworkers. So we're having a really cute girls' night.
It's a sisterhood.
Yes!
<laughs>
That's really nice.
I love that. That's probably the best one I've had.
That's really like a dessert.
It smells so good.
Kahvaltıda rice paper'lı börekler yaptım. Değişik oldular. Bakalım ilk defa deneyeceğiz. Seninkini de göstereyim. Bu da Alper'in tabağı. Deneyeceğiz şimdi bunları. Üstüne de chia koydum. Çünkü çörek otumuz ya da susam yok. Ama güzel gözüküyor. Şimdi bunu şunu açacağız. Okay. Ay çok güzel. Şeyli. Bak şimdi üstten gel. Şimdi galiba açılacak. Ortada çıkacak.
Vay.
Çok tatlı, şuna bak. Aşkım çok tatlı ya. Aa, go explore, enjoy, create, capture.
Oo.
<laughs> Wow, hem de bak bak.
Yapıştır bakayım bir.
Büyük düşün diyor.
Bir yere bir yapıştır.
Nereye yapıştırırım ki?
Metal şuna yapışıyor mu? O metal değil ki, plastik.
Hiçbir yer metal değil mi bizim evde?
Değil.
iPad.
Buzdolabına yapıştırayım mı?
Buzdolabı. Ya çok tatlı. Böyle kendimi kamera yapacağım. Galiba gidip çekebilirim artık her yeri. Ay çok heyecanlı. Ah, hava yine çok soğuk. Gözümden yaşlar akıyor. Ah. Pilates'e gidiyorum. Spor salonunda bu tarz böyle denememiz için ürünler falan da koyuyorlar.
Yeni kameramı deniyorum. Acaba nasıl beğenecek miyim? Ve şu an en tehlikeli sokaklardan birinde yeni kameramı deniyorum. Birazcık korkunç. Yeni kiloya geldim. Bununla çekmek çok rahat. Çok hoşuma gitti. Ya çok tatlı şeyler var. Bir saniye şu poşeti şuraya koyacağım. Bu ne ya? Vay, kayak yapıyorlar. Aşırı güzel. Aa, çok güzel. Ya geldi de biraz garip ama mesela şu an gözükmüyor. Biraz onu göstereceğim sana. Bataryası da hemen bitti. 10.
Zaten ama full şarj değildi öyle.
Değil miydi? Ha.
Bir de şeye takılı mıydın?
Potun içinden hiç çıkarmadım.
Demek ki şarj.
Ne kadar rahat çekildiğini anla yani. Telefon gibi ben garip kendimi gör.
Şu kendimi de göreyim. Bir saniye. Evet, bugün pilav yapıyorum. Şimdi birazdan pilavımı göstereceğim. Ve bayağı da kolay tutuluyor.
İyi yanı şu bence. Çok güzel oldu. Harika. Afiyet. Şu an üzerime koydum kamerayı. Bir saniye şunu. Böyle. Ne haber? Biraz kafam karıştı. Şöyle yapalım. Kendimi çekeyim şöyle. Ay şu an çok hoşuma gidiyor bu ya gerçekten. Şu an elimde kamera var şu elimde. Ve bu benim şey botum. Bunun da böyle takip botu. Normalde kamerayı istersem şu yuvaya da yerleştirebiliyorum. Aynı zamanda bu ekrandan da izleyebiliyorum. Keyifli.
Buraya bak biraz, buraya.
Evet, oraya bakmam gerekiyor.
Heh.
Sürekli bota bakasım geliyor.
Hello. Çok heyecanlı. Aa bak countdown var. 25 gün.
Aa,
Aa, şunu biliyor musun?
ne aşkım bu?
Burada fotoğrafını çekiyorlar. Şurada da gazeteye basıyorlar.
Nasıl yani?
Çok güzel. Dur. Çok cute. Yani ben niye çıkıyorsunuz kardeşim? Değil mi? Çok cute. Terapi.
Evet.
Tatlı şeyler var. Şu kutular çok güzel değil mi? Çok güzelmiş. Ordinary şeyine geldik. Pop-up'ına.
En la cara. Te puedes poner las tres cosas y después.
Çok tatlı bunun kutusu da. Hiroşum, Esişim üçümüze cilt bakım ürünü aldı. Ben bilmiyordum. Kanada orijinal. Çok güzel bakayım. Çok iyi gözüküyor. Ben de mi?
Yani neyleri?
Şuradaki ornamentlar. Yok. Hello, şimdi eve geldik. Bize aldığım şeyleri göstereceğim. Erucum, Esişim. Tada! Çok tatlı değil mi? Böyle hediye paketli gibi Ordinary'nin bu bariyer güçlendirici serumu. Çok tatlı ya paketlemeler. Çok hoşuma gitti. O yüzden üçümüze de aldım. Bu kadar. Bir tanesini kutu açılış yapacağız. Burada şurası da anahtarlık gibi bir şeymiş. Bu çıkıyor. Yani kim <laughs> Ordinary'li anahtarlık ister bilemiyorum ama. Ya bu galiba şu pembe serumlardan. Zaten dışından da anlaşıldığı üzere. Oh! Aşırı güzel rengi. Şimdi şu kutusuna da kameram sığacak mı diye bakacağım. Belki bunu kamera kutum yapabilirim.
Sığıyor tam. Ya bu benim kamera kutum olacak artık. Bak.
Zaten evet. Çok güzel.
Tam oldu. Çok tatlı minnacık. Güzel oldu. Esra'nın videosunu izliyoruz.